Alışverişlerde fiş almak hem yasal bir zorunluluk hem de örnek bir tüketici davranışı. Antalya'da bir müşteriye gittiği mekanda 22.850 lira hesap geldi. Hesaba itiraz eden müşteri hakem heyetine gitti. Fakat elinde fiş olmadığı için başvurusu değerlendirilmedi. Üstüne bir de 5.000 lira ceza ödedi.
Ben çoğu zaman bırakıyorum, her zaman almıyorum.
Çok da hani tercihimiz değil. Büyük alışveriş olduğu zaman illaki almamız gerekiyor.
Alışverişlerde çoğu kişi fiş almıyor. Oysa bu ihmal tüketici için büyük risk.
Almış oldukları mal ve hizmet karşılığında fatura ya da fiş almak zorundalar.
Antalya'da bir adam arkadaşıyla gittiği kafeteryada bir porsiyon köfte, bir peynir tabağı, iki çoban salata, iki bardak alkolsüz kokteyl sipariş etti. Fakat masalarına 22.850 lira hesap geldi.
İddialara göre garson adisyondaki 22.850 lirayı ödemeden buradan çıkamazsın dedi.
Çaresiz kalan adam hesabı ödedi.
O restorana 22.850 lira ödeme yapan o adam Kepez Tüketici Hakem Heyeti'ne başvurdu ve o restoranı şikayet etti. Ancak elinde bir fiş olmadığı için hiç beklemediği bir tabloyla karşılaştı.
Hakem heyeti elinde fiş olmadığı için başvurusunu değerlendirmedi.
Bu tüketici hem kendisinden fahiş fiyat talep edilen yerde hakkını arayamıyor, cebinden bu para çıkıyor. Hem de bunu talep etmek için hakem heyetine gittiğinde fiş olmadığı için hakkında ayrıca vergi usul kanunu muhalefetten fiş ve fatura almadığı için 5.000 lira bir para cezası kesiliyor.
Bu karar milyonlarca tüketiciyi yakından ilgilendiriyor. Eğer yaptığınız alışverişlerde fiş ya da fatura almadığınız takdirde hem mağduriyetinizi anlatamayabilir hem de üstüne bir de ceza yiyebilirsiniz.
Ve siz de bunu ödüyorsanız işte bunu bir fişle belgelendirmeniz gerekiyor.